Sen böyle bir karıştırdın gene ortalığı. Şipler derken kırmızı odalar seçtin. Gelelim şu kırmızı odaları başlık başlık geçelim isterseniz.
Tamam.
Bilek'le Sibel'le başladık. Nasıl geçti?
Güzel anlaştık. Ee, sonuca vardık.
Ha.
Forever Friends olarak.
Arkadaş mısınız artık?
Evet.
Güzel.
Tabii. Aslında hep arkadaşlık da bazen Bilek üzüyordu beni. Anlamıyordum çünkü şakalarını.
<laughs> Niye anlamıyordun ki?
E çünkü surat ifadesi gülerek olmazsa Öykü Hanım böyle ciddi bir şekilde yani kötü bir şey söylerse ben de buna alınıyorum doğal olarak. İki kere bana yanlış yapmıştı ama şimdi en azından niyetinin iyi olduğuna inanıyorum. Güzeldi Kırmızı Oda. Biraz da Buse'yi konuştuk.
Ama çok inanma Bilek. Her an yani böyle bir
Beni
Dayanamıyorum ama
fark etmediğim bir
yorma ya.
şey yapacağım.
Halledeceğim.
Dayanamıyorum ama tutacağım kendimi.
çakabilir yani.
Evet. Çünkü
Eski sevgilimin eski dostu dedi.
Bak daha da inanmadım şu an. Hiç inanmadım
E ben
yok şaka çok
şu an.
inandım yine.
dert oldu bu aralar bana. Başımı çok yaktı o yüzden.
Bir de Sibel dedi ki eski dostumun, şey eski sevgilimin eski dostuyla dedi.
Eski dost. Eski can dostuyla.
Eski can dostu dedi, evet.
Şakalarla bu aralar sorunlarım var.
Eski parantez, dost ve sevgili artı
Bırakıyorum şaka.
Bravo.
kapalı.
Eski
Ne?
Görmedim.
parantezini aldı. Anladım.
Ne yaptık kanka şimdi? Sen şey mi
Sayısal,
M F'ler anladı.
yaptın?
sayısal.
T M'ciler bu ne? <laughs>
Şey dağıtacağım mı daha sonra dostu şeyi eski
Evet.
Aha.
parantezin içine?
Neyse ki T M'yim.
Aha. Peki arkadaşlar. E, yani Buse ile ilgili de bir şeyler söyledin
Gerek yoktu ama güzeldi.
Hı hı.
aslında.
Yani
Sence Bilek'in niyeti nedir?
ikisi de istiyor. Bilek'in niyeti değil.
Bence de.
Buse de istiyor ama Buse'nin biraz daha seti var. Hani böyle sanki bir laf ettim ve ben artık o laftan dönersem çok büyük yanlış yapmışım gibi hissedeceği için durduruyor kendini.
Bir yemin ettim ki dönemem.
Aynen öyle. Ama ben dedim ki haftaya gene götürüyorum bizim eve. İçip içip seni arıyoruz Bilek.
Bittik.
Bizim eve gidiyoruz Buse'yle.
Ha, evet.
Aman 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 aman.
Yok,
Baş başa ama.
Aman aman.
yok dedim.
Baş başa.
Aman dedim. Yapmayın dedim.
Baş başa bir şey olmaz.
Aman aman değiştikçe ayrıntı çıkıyor zaten.
Yok.
Evet evet. Eşeledikçe daha çok ayrıntı çıkıyor.
Şeyda'nın salçalı makarnası bilmem nesi.
Bırakın böyle güzel.
Peki, e, Mahir Tansu enteresandı.
Yani e, Öykü Hanım
Bayağı sohbet ettiler.
yaşanmış şeyler, yaşanmış şeylerden yani üzerinden zaman geçti.
Çok acayip bir geçmişiniz vardı, onun üzerine konuştunuz.
Evet evet. Onu konuşmak bence zamanı geldiğini düşündüm.
Büyük bir mazi var ortada.
İyi oldu.
Yani e, Tansu'dan artık yani öncesinde tabii e, birazcık kin duymuştum bu konu hakkında ama geçti hepsi.
İyisiyle kötüsüyle.
Onu söylemek istedim ve şu anda kararı e, net olduğunu düşünüyorum. Sorulunca hani mesela ciddi bir şekilde cevap verebiliyor bazı şeylere. Ve yani mutlu oldum onun için.
Bu senin anlattığını da biliyorsun.
Evet, Buse bugün anlattı bana bu hikayeyi.
Yani bir bu Tansu'nun kokusuyla ilgili bir
Ne anlat?
Senin ne dediğini anlattım Mahir.
konu devamlılığını da takip ediyor Mahir.
Ben ne anlatmışım ki?
Ben anlamadım.
Bu işte benim için kokusunu bıraktı falan filan.
Hı? Sıra sende Şeyda.
Öyle mi demişim?
Öyle demişsin.
Ya o zamanlar çok farklı bir
Ee, o zaman evet.
Değil mi Burak diye
konu vardı ya, o yüzden.
Niye sana hesap veriyor?
dönmüşsün bir de.
Yok Burak O aralar birazcık hani atışıyorduk ya. Burak şey demişti. Ben Tansu'nun kokusunu seviyorum dedim, demişti.
Seviyorum demedim,
Hatırlıyorum demişti. Ben de dedim onu bıraktı artık hatırlayamazsın kardeşim benim sayemde.
Bir aralar seviyordun Burak, sen döndürme şimdi.
Hani orada Burak'a birazcık laf çarpmış.
Benim sayemde.
Her yerde de izim kalsın diyor yani.
Allah Allah ya.
Sık kız yarın. Sık kız yarın.
Ama orada başka bir olay olmuştu. O yüzden söylemiştim yani. Başka bir...
Sık kız yarın. Ben sana hediye alırım ondan.
Burak.
Yani lütfen ama gerçekten herkesin iyiliğini istiyorum burada yani.
Kokumu diyor. Ama döndürdü şimdi yani, şey diyor,
Biz Bu, bu koku çok kötü bir koku.
Ay, bu da
Bilir kişi.
Ha bir saniye, burada başka dert var. Tansu da işte beğeniyordum Burak dedi. Burak ne oldu?
Hayır, onun dediği lafı düzelttim de kötü demedim.
At, at, oraya
Sevmiyorum da demedim.
Biliyorum
Onun, ona söylediğim şekilde söyledim.
Sen kokuyu hatırlıyorum dedin.
Yoksa güzel kokuydu tabii ki.
Bilemezsin demiş o da sana.
Ne?
Kokuyu hatırlıyorum demiştin, hatırlıyor musun?
Kokuyu biliyorum dedim, evet.
Tamam. Hiç
Tansu'nun kokusu
Vallahi biz burada şey değişti, hiç kimsenin
unutmadım dedin yani bu kokuyu.
Evet.
fark ettiği yok.
Ben de dedim ki hani o koku artık
Yaren, sen yokken çok şeyler olmuş
Ay be.
sıkmıyor Tansu demiştim yani.
Burunlar
Hayır, o sıktı bakarak değil.
Fikrin olsun tabii.
Eski sevgilisinin arabaya binince kokuyormuş.
Ama hayatım işte yani çok bildiğin yerden sınanırsın ya. Sen de parfüm parfüm diye geldin yani.
Ya değil mi?
Gezdin durdun.
Eski sevgilim değildi.
Yalan mı?
Konuştuğum, tanışma yolunda olduğum birisiydi. Sevgilim değildi.
Ya ne oldu böyle geziyordun.
Bunları nasıl hatırlıyorsunuz ya?
Ya.
Çok iyi oturdu şu an. Sırtıma
Helal olsun.
Sen hazmede dur.
Doğru.
Peki e, Burak ve Şeyda, siz Mahir'le alıp veremediğiniz bir şey mi var?
Yok artık ben Mahir'e takılmayı seviyorum. Cevap veriyor.
Hayır, bir kızdığınız bir durum var.
Güzel cevap veriyor.
Çağrı ile Mahir'in ortak noktasını alabilir miyim? Neden bu kadar iyi dost oldular Burak?
Egomanya. Net.
Evet.
İkisi de.
Egoları.
Hı.
Ya gayet. Bu arada ikisi de güzel bir egoya sahip. Ya bu ego derken tabii kendilerini çok seviyorlar. Mahir'de bir tık ego da var. Ya iyi anlaşmalarının belli bir noktada sebepleri de bu. Ya birbirlerini şey yapıyorlar yani.
Ama artık Çağrı...
Peki biz- size karşı Şeyda seni rahatsız olan böyle bir aşağılama bir bir şey.
O ilk geldi, evet.
Öyle bir hissi mi var?
O, o şekildeydi. İlk geldiği ve galaya kadardı o şekil. Hani böyle bir üstten bakma gibi bir şey vardı. Ben çıldırıyordum. Sonuçta buradayız. Hani isterse burada bilim insanı olsun.
Zaman öyle bir şey yapmadım.
Sonuçta bu evdeyiz. Hani değişen hiçbir şey olmuyor.
Aynı gemide, herkes.
Aynı gemideyiz. Tamam hani insanlara bak ya da beğenmediğin yönleri olabilir. Onları güzel bir şekilde söyle ama bu şekilde hani ne bileyim yani. Ama sonra baktım Çağrı'yla arkadaş olunca Çağrı da ilk geldiğinde öyleydi. Biraz daha yumuşadı ve şakaları kaldırıyor, alınmıyor.
Ya şöyle bir şey var hani ilk, ilk bir yere geliyorsun yani belki onun şeyidir hani ben ego yapmadım kimseye de burnum havada bakmadım diye düşünüyorum yani.
Alındığı zaman çok gıcıksın.
Belki öyle sen anlamışsındır ama yok ben e, gayet de yani herkese sohbet ediyordum, şakalaşıyordum, şey yapıyordum.
Anlat, anlat. Mesela az önce Burak'a bahsederken parfümü anlattı ya mesela, şuradan örnek vereyim.
İlk zamanlar tanımadığım içindir.
Benim sayemde değiştirdi. Hani Tansu'nun parfümü.
Yok.
Yo vallahi bittiği için.
Onun ya bir dakika.
Aynen. Onun bile hani benim sayemde diye başlığı koyması hani egomanya yani başka bir şey değil.
Bak, anlatayım. Yok yok onu ben anlatayım şöyle bir şey. Biz orada başka bir durumdan bahsediyorduk. Başka bir şey bir laf sokmuştu bana. Ben de öyle cevap vermiştim. Ben onu söylüyorum. Bu olay başka bir başka bir olaylar da vardı onun içinde.
İşte egon konuşmuş, sen değil.
Ben onu kalkıp da hani direkt böyle söylemedim yani.
Kabul Şey gibi bu bir biraz da Sibel'den <laughs> örnek vereyim.
Hayır, peki ikiniz de ili- Mahir'in burada bir ilişki yaşayamayacağına inanıyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir tık öyle geliyor. Çünkü ben daha duygularıyla verdiği hiçbir tepkisini görmedim onun. Genelde ya sürekli mantık üzerine. Tamam ben de onu çok seviyorum bu arada. Mantıklı, sürekli her alta bir mantık oturtmayı seviyorum. Onun peşinde oluyorum ama kaptırıp böyle duygularımla hareket ettiğimde düştüğüm yanlışlar ya da bulduğum doğrular çok fazlaca oluyor. Daha Mahir'de hiç öyle bir şey göremedim. Yani duygularıyla verdiği bir hareket, bir tavır, bir tepki olmuyor.
Gerçek olamayacak kadar mükemmel durma gayreti mi?
Ya evet öyle bir mükemmelliyetçilik var. Ya şimdi onu zamanında atlatmaya çalıştığım için gözlemleyebiliyorum, fark edebiliyorum.
Cevap verirken bile gözlüğünü çıkarıyor duygusu gitsin diye ya.
Yoruyor insanı. Bir, o süreci ben de atlattım bir ara ama.
Bugün bir farklıydı ama aslında.
Bugün çok iyiydi.
Bugün çok iyiydi.
Değil mi?
Bugün çok iyiydi.
Evet, kırmızı odaya gitmeler falan filan.
Bugün gayet güzel.
Çağrı ve Tuba gelelim.
Makara da
<laughs> Cehennemin kapıları açıldı. <laughs> Üzerine kilitlendi falan.
Ya var ya yani.
Çağrı günahlarının bedelini anladın mı Kırmızı Oda'da?
Vallahi Öykü Hanım yani kurban olduğum beni cezalandırdı dedim. <laughs> Yolladı odaya.
Geldiğinde çenesi kilitlenmişti adamın.
<laughs> İzlediniz mi?
Abi Tuğba.
Bilerek mi çekti yoksa gerçekten?
Hayır gerçekten tesadüf.
Hayır gerçekten Çağrı.
Ben hazırladım ya. Hile var falan derdim ben olmasam ama gerçekten ellerimle. Tuğba hatta gitti yırttı pırttı çöpe attı, gittim çöpten çöpü karıştırdım buldum.
Peki Buse ve Bilgehan. Bilgehan burada nasıl geçti?
Güzeldi.
Güzel.
Öykü Hanım dostane konuştuk.
Hı.
Bilekle muhabbetlerini konuştuk. Ben benim kısmetse olur hayatım falan konuştuk. Güzel geçti bizim Kırmızı Oda.
Yani aslında burada olsa sormak istediğim bir soru var. Enteresan bir şey söyledi orada. Dikkatini çekti mi bilmiyorum.
Biz hatırlayayım mı Öykü Hanım?
Şöyle, e, onların ilişkisiyle ilgili konuştun.
Hı hı.
Tuğçe de... Aa, Tuğçe beni andı ya. Aa.
Ya ayağınıza dolaştım.
Şuradan geliyormuş falan. <laughs> Buse.
Eyvah bizim.
Size buna gülmüyor.
Ozan da geriliyor.
E normal.
Direkt buradan kırmızılaşıyor adam.
Çok doğal. Buse şöyle dedi. Yorulmayı sevmiyorum dedi. O beni sevsin, ben onu seveyim. Böyle birbirimizi didiklemeyelim, uğraşmayalım. Dolayısıyla da iş çığırından çıktı ve biz bunu bırakalım dedik. Değil mi?
Aynen.
Ve halbuki biz hala aynı yerdeyiz diyor. Bilekçiyim. Duvarla karşılaşıyorum diyorsun ama aslında aynı yerdeyiz diyor.
Hı.
Birbirimizden uzaklaşmadık demeye getirdi.
Evet.
Ama enteresan olan şuydu. Finale gideceğimizi düşünmüyorum.
Onu da belirtti.
Hah.
Hı.
Yani düşünsem farklı olabilirdi dedi. Bu ne demek sence? Finalde bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Böyle bir şey konuşmuş muydunuz?
Sonra, sonrasında mı bir şey olamay olamayacağını düşün?
Hayır ben yani finalde işte iddialı, ben <coughs> öyle anladım. Finalde iddialı bir çift olarak gidemeyeceğimize göre göremeyebiliriz.
Nasıl yani final ilişkisi mi?
Bunun içinden, bunun için de ilişkiden
Anlayamadık tam olarak.
Ya dış.
vazgeçilmez ki ama ya.
Hayır olsaydı eğer böyle bir iddiamız da olsaydı belki farklı ilerleyebilirdik gibi bir şey söyledi. Ben de işte
Daha güçlü olabilir.
Ha şey anlamında atıyorum mesela.
enteresan bir şey olduğu için.
İkimizin de buraya gelme hevesi yok gibisi mi?
Ha.
Finali göremeyiz, görmek istemiyoruz
Belki.
Yarışmanın finalinden mi bahsetti?
gibi mi? Yarışmanın
İlişkinin finalinden mi?
Finalde var. Bence öyle.
Yani.
Hayatımızın finali
Bence ilişkinin finali ya. Dışarıdaki.
Yo, yarışma anlamındaysa
İlişkinin finali gibiydi.
Final
dediğim gibi olabilir.
Ya ilişkinin finali yani evlilik falan.
Diyebilirler.
Dediğim gibi olabilir yani.